Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere e, operatör yani şebeke üzerinden dört buçuk G seçimi nasıl yapılır e, ve dört buçuk G ayarı nasıl yapılır onu anlatacağım arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlediğinizde siz de e, telefon e, telefonunuzdan e, kullandığınız operatör ayarlarının içerisine girip e, telefonunuz üç G üzerinde olabilir, iki G üzerinde olabilir. E, o yüzden internet bağlantınız yavaş olabilir. Bunu da yine bir abonem sormuştu bana. Sorusu şöyleydi. E, benim telefonum işte aynı model, arkadaşımla aynı model kullanmama rağmen benimki üç G'de e, sürekli kalıyor ama arkadaşımınki dört buçuk G'de kalıyor diyordu. Ben bunun ayarını yazılı olarak kendisine anlattım ama daha e, verimli olması açısından ve bu gibi sorun yaşayan birçok e, arkadaşımızın da yararlanması için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken, ayarlar menüsüne giriyorum ve burada şöyle en üst alayım ki arkadaşlar anlatması kolay olsun. Sim kartlar ve mobil ağlar yazan yere tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi e, benimki çift hatlı olduğu için arkadaşlar iki tane gösteriyor. Zaten birisi boş. Şu anda ben Turkcell kullanıyorum. E, siz de hangi operatör kullanıyorsunuz, kullanıyorsanız eğer onun üzerine tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada şebeke operatörüyle ilgili ayarların tamamı burada arkadaşlar. Burada e, en aşağı şöyle sayayım bir, iki, üç, dördüncü e, menüye tıklıyoruz. Burası da hangisi arkadaşlar? Tercih edilen ağ türü. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi o arkadaşımızın da sorunu buydu arkadaşlar. üç G'de e, kaldığı için arkadaşlar, üç G seçili olduğu için bağlantı hızı doğal olarak yavaş oluyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de örnek olması açısından üç G'de bıraktım. Ee, sizinki şöyle de olabilir arkadaşlar. iki G'de de olabilir. üç G'de de olabilir. Bunu arkadaşlar en üstte dört buçuk G, şu an Türkiye'de altyapısı olan e, en yüksek bağlantı hızı dört buçuk G arkadaşlar. Ve bunu bu şekil dört buçuk G'yi gördüğünüz gibi seçtim. E, olay bu kadardı arkadaşlar. O arkadaşımızın sorusuna cevap olsun e, ve bunun gibi e, o arkadaşımız gibi sorun yaşayan birçok arkadaşımızın da e, böylelikle sorunlar çözüm olmuş olalım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda neyi anlattık arkadaşlar? Telefonumuzda E, üç G e, olabilir arkadaşlar veya iki G olabilir. Bunu dört buçuk G'ye manuel olarak nasıl çevirebiliriz? Onu anlattım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi yararlı videoların devamı için arkadaşlar e, kanalıma abone olarak, videolarımı likelayarak ve o değerli güzel yorumlarınızı yaparak bana destek olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.